Evet, şimdi neredeyiz? Meksika, Tijuana. Yani iltica edenlerin e, yoğunlukla geldiği Tijuana. Biraz sonra da sınırı göstereceğim size. O Amerika ile Meksika'yı ayıran meşhur o demirler. Onları biraz sonra göstereceğim. Şu anda geziyoruz şöyle. Çevre böyle. Tijuana sınırı. Buralar Tijuana, Meksika Tijuana meşhur yerler. Yani iltica edenlerin, bütün dünyadan gelen insanların uğradığı yer yani burası. Bayağı da canlı bir yer yani. Evet. Biz de ara gidiyoruz çekime. Orada devam edeceğim. Biraz daha çekeyim şöyle çevreyi. Merak edenler için. Evet. Şurada şöyle barlar var. Aslında buralarda içki kültürü çok ileri seviyede. Yani içki içiliyor. Sigara içmiyor insanlar ama içki içiyor yani. Öyle şey olarak. Mesela otele yerleştik. Adam sigara içmek yasak diyor ama içki serbest, her şey serbest. Öyle bir durum var yani. İleride ben görüyorum sınırları ama herhalde siz daha göremiyorsunuz. Kapatayım, ileride açarım.